Bilim dünyası şokta. Atlantis bile artık genç kalıyor olabilir. Binlerce yıldır insanlığın aklını kurcalayan o efsanevi uygarlık. Kaybolmuş bir altın çağı, denizin altına gömülmüş bir medeniyet. Ama son yıllarda bilim dünyasında çok daha şaşırtıcı bir soru konuşulmaya başlandı. Atlantis'ten bile önce bir uygarlık var mıydı? Bazı arkeolojik bulgular, tarihin düşündüğümüzden çok daha eski olabileceğine işaret ediyor. Örneğin Göbekli Tepe. M. 12.000 yılına tarihlenen bu yapı, bilinen tarihten binlerce yıl daha eski. Ve o dönemde insanlar avcı toplayıcı olarak kabul ediliyordu. Ama Göbekli Tepe, ileri mimari zeka, planlama ve inanılmaz bir işçilik gösteriyor. Bilim insanları, bu kadar karmaşık bir yapının aniden ortaya çıkamayacağını söylüyor. Bu da bizi şu soruya götürüyor. Bu bilgiyi kim öğretti? Bu insanlar kimden ilham aldı? Yoksa daha eski bir medeniyet mi vardı? İzleri bugün neredeyse tamamen silinmiş olan. Dünyanın farklı bölgelerinde bulunan devasa taş yapılar, birbirine benzeyen semboller ve aynı gökyüzünü işaret eden astronomik dizilimler, sanki unutulmuş bir çağdan kalan ipuçları gibi. Birçok araştırmacı, bu benzerliğin tesadüf olmadığını düşünüyor. Belki de dünya, buz çağının sonlarında yükselen sular yüzünden yok olan, daha eski bir uygarlığın bilgisini taşıyor. O uygarlık yok oldu. Ama bilgisi, efsanelere, taşlara, sembollere ve insanlığın ortak hafızasına kazındı. Atlantis'ten bile eski olabilir miydi? Bunu kesin olarak bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki insanlık, kendisine anlatılandan çok daha uzun, çok daha derin bir geçmişe sahip. Ve belki de asıl sır, kumların altında değil, zamanın gömülü katmanlarında saklı. Bu tarz içerikler için Evrensel Bakış TV'ye abone olun.